Merhaba dostlar. Çok önemli. Atatürk'ün yaşadığı yerlere girdiğim zaman aldığım kokuyu duyduğum yerdeyim. Konya Akşehir'de şu anki adıyla Kültür Bakanlığı'na bağlı olarak Batı Cephesi Karargahı'nın olduğu oda burası. Çok önemli bu oda. Şimdi burada Batı Cephesi karargahında görev yapan subayların hepsi tüm böyle devamı. Kapıdan girdiğimizde zaten Atatürk'ün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün görevi nasıl aldığı, işte odalar bölüm bölüm. İşte Asım Bey'in odası, İsmet Bey'in odası, çalışma karargahı ve şöyle notlar var. Mesela bugün diyor Tuz Gölü'nün oraya geldim arabayla, telgrafı çektim ve Konya'da olduğumu kimseye bildirilmemesini rica ettim. Burası Atatürk Etnografya Müzesi. Yani bulunduğumuz nokta Akşehir'de, Konya'da, Akşehir'de müze merkezi oluyor. Üç önemli müze var. Kapının girişinde de yani karargah burası. Anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. 30 Ağustos'un önemli olunan karar burada alındı ve dediğim gibi yarverler, subaylar burada geçerek geldiler. İçerideki oda, bölüm, özellikle silahlar kuşanmış, işte masası, çalışma odası, notları birebir içeride. Çok fazla konuşamıyorum çünkü kalabalığız. Dediğim gibi gruplar halinde. En önemli odalardan birisi burası. Birisi karargah odası aldı ve içerisindeki kendi kıymetli eşyaları da var. Neler var burada? İşte silahları, mektuplar, notlar, karargah taktikleri ve özellikle de dediğim gibi gizli yürütüldüğü için İstanbul'da kaldığı zamanlarda da lokasyonlarını değiştiriyor. Takip ediliyordu çünkü. Çok büyük stratejik ve 30 Ağustos'un en önemli 100. yılımızda buradayız. Gençlerimizle, çocuklarımızla, geleceğimizle buradayız. Teşekkür ediyorum.